Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beşte Monteli nereye gitmesini istersek gideceğiz. Monteli hangi, nereye gidelim?
Nereye gidecektik?
Oyunda yayla yok ama neyse biz bir tepelere
Var abi, var abi.
<laughs> Şöyle uzakta da işaret ediyorum. Şuraya mesela.
Evet abi var.
Rastgele bir yer. Gezeceğiz.
Gezeceğiz Layla'da.
Zamanım yeterse arkadaşlar.
Layla yazıları var. Oradan gidebiliyoruz. Onların merdivenleri var. Oraya çıkabiliyoruz.
Anam yanlış yoldan gidiyormuşum lan. Niye söylemiyorsun?
Oğlum haritaya bakmadın ki ya.
Ee, Poppy Playtime serisi gelecek biliyorum. Çok bekliyorsunuz. Kanalın en çok izlenen videolarından. Ama bekleyin ya. Biraz bekleyin.
Superland videosu çekeceğiz yarın.
Superland mi?
Evet.
Kapet videosu da gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. PlayStation dört.
Ama sen istediğin yerde yani.
Layla lan.
<laughs> Arkadaşlar Monteli kim diyecekseniz o benim kardeşim.
Evet arkadaşlar.
beş yaşında.
Evet arkadaşlar. Düşünmeyin. Ben yüz bin yaşında değilim.
Arkadaşlar şimdi ön kaldıracağım. Oo. Bak kaldırsana. Heh, kaldırdık.
Kardeşi de kaldırmayı biliyor.
Hatta olursa şöyle bir şey deneyeceğim. Hop şöyle. Anladım ben.
What?
Arkadaşlar e, yeni videolardan bahsedelim.
Evet.
Videolarım şey olacak. Editlemiyorum biliyorum. Editlemeyi bilmiyorum. Bana bir edit yapmayı bilen birileri lazım. Abi bak şimdi burada ölümsüzlük yazacağız. Mote yerle gitme iptal.
Niye? Tamam.
Aslında size şaka yapmıştım. Yerlere çıkmayacağız arkadaşlar.
Ne?
Burayı öldüreceğiz. İlk önce hilelerimizi biraz da tutalım.
Evet arkadaşlar. Ama iktar yok mu abi? Yok.
Bekleyin siz. Arkadaşlar e,
Videoyu durduracağız.
videoyu durdurmam lazım. E, önemli bir şey oldu. İki dakika bir sabredin. Arkadaşlar devam ediyoruz. E, kahvaltı ettim. Şimdi bunların hepsi dünyadan habersiz bir şekilde. Neyse. En son süper zıplamayı yapmıştım. Yo, yapmamışım. Bir dakika. Onu da yapalım. L iki L iki kare yuvarlak yuvarlak L iki kare kare bu bu şu. Evet oldu artık. Süper zıplayabiliyoruz. Bir de patlayıcı mermilerle ölümsüzlüğü yazıyorum, bitiyor. Ay dur yanlış tuş.
Oldu. Şimdi ölümsüzlük yazıyoruz, başlıyoruz. R bir, şu, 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 bu. Tamam. Başlayalım. Hayır, kaç arabam patladı ya. Ölün lan, ölün. Sarhoş. Şunları da patlatalım. Ülkeyi tahliye edin. Hadi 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 hadi. Seni öldüreceğim, kafaya taktım. Kaçın lan. Evet, bir dahaki bölüm çok kısa olmuştu. Evet, gel bakalım buraya. Arkadaşlar yüzümü ee, şey otuz abonede göstereceğim. Tabii merak etmiyorsanız orasına ben karışamıyorum maalesef. Siz kimsiniz lan? Ee, arkadaşlar hile istiyorsanız ben bunu short videosunu atacağım. Benim en sevdiğim hileleri yazdım. Ama P- PlayStation'da işe yarıyor sadece. Abi helikopter var. Nerede? Oo! Arkadaşlar e, bu video kaç dakika şu an? Kaç dakika sürdü? Bilmiyorum ama onu satayım, helikopter patla. Patlat patlat, her şey patlat. Burada F B I araçları geliyor. Onu satayım. Ya, yürü git. Bu arada kendime bir tane kaçış arabası yapmalıyım. Kaçış arabası için hile yazacağım son bir dakikada. Oğlum siz de yürüyün gidin. Siz de. Böyle patlatıyorum ben. Önüme geleni patlatıyorum. Ne diyeyim? Helikopter geliyor. Görebiliyorum. Patlatabilecek miyim onu? Patlatamadım ya. Ah tamam, patlattım. Beş yıldız. Kaçabiliriz artık. Yazıyorum Sanchez motoru hilesini. Geldi. Geldi. Bin kaç. Bin kaç. Son iki dakika kaldı. Bir dakika demiştim ama. Anlatayım. Bir dakika arkadaşlar. Şunu tam sil. Of oğlum bu ne? Neyse neyse. Bizim işimiz bitti. Kaçmamız lazım gerçekten. Bak beş yıldızdan yırtarsam çok iyi olmaz mı lan? Ama sıkıyor ya. Şu helikopter çok fena sıkıyor.
Oğlum beş yıldızdan nasıl yırtacağım? <gasps> Arabayla çarpacak. Çok iyi sıyır, sıyrıldım. Şu an herkes ülkeyi tahliye etmeye çalışıyor. Ben ise polislerden kaçıyorum ya. Ananı satayım. Olamaz. Siz bunu istediniz lan. Siz bana savaş ilan ettiniz. Siz bunu istediniz. Patlattım. Kaç kaç kaç. Üstten kaçıyorum. Kaç oğlum kaç. Bir daha mı ölümsüzlük yazayım? Yapayım mı öyle bir delilik? Yapayım mı? Yapıyorum. Çünkü aksiyona girmek istiyorum. Anlayabiliyor musunuz? Bekle. Ya, yanlış dur. Dur bu bitsin bu. Bu bir bitsin. Şu an tekerlerimi patlatmaya çalışıyorlar. Ama başaramayacaksınız. Göreceksiniz. Şu an hepsini arkamda bıraktım. Bas gaza diye gidiyorum. Gerçekten ben de eğlendim bu videoda, anasını satayım. Aşağıya atlıyorum. Anasını satayım. kırk saniye kaldı. kırk saniyede kaçmam lazım ve yeniden ölümsüzlük yazmam lazım arkadaşlar. Sıçtık. Polis geliyor, polis geliyor. Önüme kırdı, önüme kırdı. Ya yat lan aşağı. Oha, F B I aracıyla geliyorlar. O kadar önemli birisi oldum ki. Evet, önümde de birileri var. Hepiniz. Oha! Şu an beş yıldızdan yırtacağım demiştim de. Yok kaç. Süper zıplamam var oğlum senin. Kaç. Süper zıplamam var, tamam. Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Hata yapmamam lazım. Yoksa bu bizim ölümümüze sebep olabilir. Derken yine, yine ölümsüzlük. Yine ölümsüzlük. Çok iyi abi. Yine ölümsüzlük. Taktiği gördün mü? Uzatacağım bu videoyu beş dakikada. Tamam mı? Yatın lan aşağı. Yatın hepiniz. Uaa! Az önce gördünüz mü? Yıldızlara dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama beş yıldız bir anda gitmeye başladı ama sonra gördüler beni. Sokakların içine ettik ya. Şöyle onu da patlatalım. Bu arada benim kaçış motorum nerede ya? Çarptım bir yerde ama.
Orada bir tane daha kaçış motoru çağırabilirim. Motor nerede lan? Ya motor nerede? En son çarptım bir yerde bıraktım onu. Hayır ya, bozuldum deme bana. Bozulmamış, tamam güzel. Şimdi diyeceksiniz ki bana, kral sen eğleniyorsun da biz eğlenemiyoruz ya. Demeyin bana sakın. Ben burada içerik üretiyorum. Acaba silahçıyı mı öldürdün? <laughs> Ulan saçım gidiyor lan ama ya göründüm ki ya göründüm ki. Oha arabaya bak lan. Ama motorla geldim. Hadi kapıyı kapatabilir misin? Kapıyı kapatabilir misin?
Sandalyem. Sandalye.
Çalıştır şunu anasını satayım. Uuu. Kaç model lan ben bunu yazarım aklıma hilesini de yazarım anasını satayım. Abi çok fena. Enes Batur kaza yapacağım. Enes Batur kaza yapmaya geldik biz burada. Ama sesim duymuyor senin yüzünden. Neyse arkadaşlar Enes Batur kaza hadi. Kara... <laughs> Enes Batur'un kaza halini yapayım mı? Yapamadım ki ya. Ya şurada. Enes Batur kaza. <laughs> Montel hayır gözükeceksin. Abi öleceğiz ya. Kaç dakika sürdü lan video, bakamadım. on bir dakika sürmüş şu ana kadar. Anam satayım.
Arkadaşlar kardeşi boyamayı çok iyi yapıyor.
Yürü git.
Oğlum
Acı birkaç. Son bir dakikam. Oğlum arabanın anasını ağlattık ya Enes Batur kaza yapacağız diye. Ama bunun üstü açık ya. Bir de bu yavaşlık da anasını satayım.
bunu almıştım, güneş var.
Özür dilerim ama ablacığım verir misin o arabayı bana?
Abla değil de anne. Bazen bana da derler. Bazen değil.
Monte susar mısın? Oo.
Şarkı.
Şarkı değil o. Tamam mı?
Şarkı.
Abi burada uçarsan ne sarar lan?
Oğlum çok iyi.
Bakalım ne yapmış mı?
Oh, beş dakika. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya. Az da gidiyordu yıldızlar. Ve kırk dokuz saniyemiz kaldı arkadaşlar. Ölümsüzlük az sonra gidiyor. Ve param kaç inecek? Bayağı aza inecek ya. Çok da param yok ki. Acaba Michael'a mı dönsem buradayken? Dönemiyorum anasını satayım. Dönemiyorum. Vallahi abladan aldığımız aracın da anasını ettik ha. Siz mi iyisiniz biz mi iyiyiz? Yürü git yürü git. Aa, aa, aa. Şeker verme ağzıma. Sen ye onları. Ha, ben buradan kaçarım. Hadi eyvallah. <laughs> Anasını satayım. Arabanın lastikleri patlamış. Eyvah, ölümsüzlük de gitti ya. Ve araba ters takla döndü. Bir dakika, hayır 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 hayır. Araba patlayacak. Araba çık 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 çık. Bir de arabaya vuruyorlar. Oğlum siz kimsiniz lan?
Polis.
Yatın lan aşağı. Son şanslarımla bir tane helikopter patlatıyorum. Hadi son canlarım. <laughs> Bu arada öldüğümde video biter. Ve öldüm. Çok iyi bir videoydu. Siz, siz de eğlenmişsiniz umarım. Görüşürüz.